İstanbul Özel Halk Otobüsleri Kooperatif Başkanı Zakir Uzun Bey ile birlikteyiz. Kooperatifin genel çalışmalarını sizden alabilir miyiz? Öncelikle sizi tanıyalım.
Tabii ki hoş geldiniz. Zakir Uzun, bin dokuz yüz altmış beş İstanbul, Erzincan doğumluyum. kırk yıldır İstanbul'da toplu ulaşım işiyle e, haşır neşir oluyoruz. İstanbul gibi dualı bir şehre e, hizmet etmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Amacımız da İstanbul halkına, İstanbullulara daha iyi hizmet etmek. Bununla ilgili var gücümüzle çalışıyoruz. İstanbul Özel Halk Otobüsleri Kooperatifi olarak dört yüz otuz otobüs bize bağlı. iki yüz otuz tane işletmeci ortağımız var kooperatifimizin. İstanbul'da beş özel halk otobüsü şirketi, bir halk otobüsleri odası, üç kooperatifle birlikte son iki bin yirmi yılında İstanbul Belediye'mizin meclis kararıyla O T İ S sistemine bağlı çalışan üç bin kırk bir otobüsün dört yüz otuz adedinin işletmeciliğini yapan bir kooperatifin başkanlığını yürütüyor. Bizim e, burada İstanbul'a tabii ki e, kaliteli hizmeti nasıl veririz diye hep çalışmalarımızı yapıyoruz. bir bir iki bin yirmi iki yılından itibaren O T İ S sisteminde çalışmaya devam ediyoruz. O T İ S sistemi kilometre bazlı bir sistem. Bununla ilgili işte bu pandemi döneminde özellikle işletmecilerimize daha iyi yaradı ve e, bu sistem e, esnaf için e, gerçekten İstanbul için, e, Türkiye için aslında bir model oldu. Çok e, şu an iyi gidiyor. E, tabii ki bir ödemelerle ilgili sıkıntılarımız var. Bu ödemelerle ilgili sıkıntılarını da inşallah ileriye doğru Büyükşehir Belediye'mizin aşacağına e, inanıyoruz. Görüşmelerimizi yapıyoruz. Sayın Genel Sekreterimiz bu konuda hassas davranıyor ve ileriye doğru bu açığı, bu aradaki makası kapatacağından eminiz. Bizler e, kooperatif ortaklarımıza e, daha kaliteli hizmet nasıl sunulur? Kooperatif ortaklarımızın işletmecilik işlerini daha iyi nasıl e, üst seviyeye çıkarız diye gece gündüz çalışıyoruz. Kooperatif bünyemizde yirmi beş adet e, çalışan personelimiz var, yönetim kurulu üyelerimiz var. E, her bölge A B C, İstanbul genelinde bir kooperatif olduğumuz için biraz sahamız geniş. A B C bölge başkanlarımız var. Onların alt birimlerini oluşturduk. İleriye doğru daha da güzel, daha şık e, bir kooperatif binasıyla e, ortaklarımıza hizmet edeceğimizi planlıyoruz. Bununla ilgili de tabii ki Var gücümüzle çalışıyoruz. Önümüzdeki çarşamba günü İ E T T tam kadro inşallah kooperatifimizi ziyarete gelecek. Burada karşılıklı yapılması gerekenleri tekrar paylaşıp kimin hangi görevle ilgili kiminle görüşeceğini belirleyeceğiz. Ve e, süreç devam ediyor. Yani biz bu konuda e, ortaklarımız e, güvende olduklarını hissedebilirler. Yeni bir kooperatif olmamıza rağmen inşallah gelecekte diğer önceki e, çalışan diğer halk otobüsü firmalarını, o arkadaşlar da kendi çaplarına, kendi e, esnafları için gayet kırk yıldır hizmet veriyorlar. E, aynı seviyede çalışmaları sürdüreceğiz. Buradan tüm İstanbul'a hizmet eden halk otobüsü e, camiamızın çok kıymetli e, paydaşlarını saygı, sevgiyle selamlıyorum. Tabii Türkiye genelinde de bizim e, bağlı olduğumuz ve üye olduğumuz e, TÖHOB var. Türkiye Özel Halk Otobüsleri Birliği. Buraya geçen genel kurulunu yaptık. E, on gün oluyor. Orada da yeni seçilen yönetim kurulu arkadaşları tebrik ediyorum. Çok kıymetli bir başkan var, başkanımız var Ercan Bey. Ercan Bey bazı konularda e, o da tam bizim istediğimiz ayarda bir çalışma yürütüyor. İnşallah e, onunla daha iyi e, çalışmaları sağlayacağız. Ercan Başkan'a geçen hafta bir konuyla ilgili bir e, görüşmemiz oldu telefonla. Çok hızlı, yani iki saat içinde döndü ve o yazılması gereken yazıyı e, Ankara'ya yazdık. İnşallah bu Ocak ayıyla ilgili e, altmış beş yaş ücretlerinin bizim e, eski Ulaşım A Ş'de çalıştığımız için bildirilmemiş. Onlarla ilgili de bir sonuç alacağımızı ümit ediyorum. Bununla ilgili gelişmeler de e, olumlu gidiyor. Yani buradan e, bizim amacımız bu şehir dualı şehir, İstanbul. Peygamber Efendimizin metiyesine mazhar olmuş bir şehir. Bu şehire ne kadar hizmet etsek azdır. Ayrıca üç bin kırk bir adet işletmeciden biri olma e, şansı da bize verildiği için Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Biz bu işi e, ne kadar kutsal bir iş yaptığımızı, çünkü insanlarımızı, e, İstanbulluları, halkımızı sabah güvenle evlerinden alıp işlerine, akşamleyin de işlerinden alıp evlerine götürüyoruz. Yani çocuklarını bize güveniyor İstanbullular. Onun için biz daha kaliteli hizmeti sunmak için el birliğiyle beş şirket, üç kooperatif, bir oda başkanıyla birlikte İstanbul için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu arkadaşlara da buradan e, yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah birlik beraberlik içerisinde bu çalışmayı sürdürüp İstanbulluları rahat bir ulaşım sistemiyle Büyükşehir Belediye'mizin, İ E T T'mizin, İ E T T'mizin de kıymetli bir genel müdürü ve daire başkanları, yardımcıları var. Gerçekten bu işle ilgili ellerinden geleni yapıyorlar. Buradan herkese, bu işte emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum, selamlarımı iletiyorum. Her şey İstanbul için.
Ağzınıza sağlık.
Maşallah ne hızlı yorulmuşsun servis katibimiz.
Böyle yaklaşmasaydı
Beni ara oradan.
Tülin ablayı arayayım abi.
Ara, birini ara de ki ne yapıyorsun?
Şuradan gel. Şuradan. Burası ne iş? Evet.
Kira dedim ben.
Nasıl öyle yalancılıktın sen?
Bugün yapacağım şimdi.
İnşallah hallederiz.
Belanı söyledim sana. Var mı çok o borularda? bin beş yüz lira. bin beş yüz lira, iki bin lira, üç bin lira bu ne ya?
Yok, gerek yok.
Ha,
Evet.
müdürünü yaptım zaten.
Ya müdür yapalım. Dışarıdaki varsa dışarıda Burası.
Doğrudur, onun işleri vardır.
Ana kapı. Ya yok, ondan yok ya.
O yüzden öyle.
Mevlüt abi, bir daha kilit lazım olduğunda haber verirsin. Ben oradan alırım. Oraya uygundur oradan. Senin bu tarafa göre uygundur.
Ben aldım.
Bak şu bayraktakini var ya. Efendim. İyiyim, sağ ol.